Arkadaşlar merhaba. Demirbaş, pardon, e, asansör bakım yazılımımızda bazı revizyonlar yaptık. Onları hızlıca hemen anlatmak istiyorum. E, hemen asansörde kendimiz için yaptığımız için hızlıca ne yaptığımızı anlatıyoruz. Burada otuz yedi adet asansörümüz var. Sitemizde tamamı girildi. Şuradan liste dersek arkadaşlar hepsini buradan görmüş oluruz. Tekrar çıkmak için şöyle inventory'e gelip Product Detail'e girdiğimizde buraya gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Ee, burada Ctrl F diyelim. Ee, ne arıyoruz? Diyelim ki e, burada e, şunu şöyle bir hemen hızlıca düzenleyelim. Blok adı diyelim. Lokasyon değil. Ee, kapı sayısı değil. Şöyle yapalım. Asansör diyelim. Nereden? Asansörden blok adını otomatik olarak getirsin. Türkçe diyelim. Türkçe'ye göre sıralasın. Evet. Okey. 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 Evet, buradan artık bütün bloklarımız geliyor. Hangi bloğu arıyorsak artık getirebiliriz. Evet. Bul dediğimizde, şurada perform find dediğimizde Manolya altıyı buluyor. Herhangi bir bakım var mı? Yok. Peki bakım yapılanlar bulmak istiyorum dersek Ctrl F ya da find deyip mesela buraya yıldız koyduğumuzda ve perform find dediğimizde, yani yıldız dediğimiz şey arkadaşlar burada any karakter, herhangi bir karakter varsa zero or more karakter, burada en az bir karakter varsa bunu bulur getirir. Evet, perform find dedik. on bir tane asansörümüze bakım yapmışız. Onlar geldi. Bunları Excel'e aktar dersek otomatik olarak Excel'e aktardı. Bakın grupladık Kardinal üçte iki tane bakım var. Ayın biri ve yirmi ikisinde. Evet, evet, Nilüfer üçte yine iki tane var. Diğerlerinde detaylarını buraya getirdim. Evet, liste dersek de buradan on bir tanesini listeleriz. Detayını görmek istiyorsak da buradan gideriz arkadaşlar. Ee, listeye geldik.
Bir sonraki dönmek için oka tıklıyoruz. Evet. Ee, burada bakımlarıyla ilgili hemen bir şuradan istediğimiz zaman resim ekleyebiliriz. Insert Picture ekledik. Şu kısım ise şu asansörün genel resimleri arkadaşlar. Bu da her bir bakımdaki resim almışsak onları buraya alıyoruz. Buradan Insert Picture diyoruz. İşte arızanın ya da parçanın resmi. Şöyle atalım resim. Şuraya da bir tane Insert Picture diyelim. Evet, istediğimiz gibi buraya resim atabiliyoruz. Buraya gördüğünüz gibi tarihi yirmi beş, ihbar saati diyelim ki altı kırk ya da biraz daha ileri alalım. sekiz on diyelim. Geliş tarihi yine yirmi beş. Ee, kaçta geldi arkadaşımız? Diyelim ki on bir yirmide geldi. Ne değiştirdi? Ee, paten diyelim. Asansör patenleri, paten, bolca paten değiştirilir. Diyelim ki iki tane değiştirildi. Fiyatı ne? Ee, yüz elli T L diyelim. üç yüz T L. Evet, açıklama yıpranmadan dolayı. Dan dolayı diyelim. Eğer burada yirmi beşine yine geldi. İhbar saati yine diyelim ki, e, on bir şey diyelim. E, sekiz on diyelim. Bunu kopyaladım. Buraya getirdim. Yapıştırdım. Geliş saati de yine aynı. Evet. Bu da yirmi beşi yine çıkış saati. Burada da ne yaptı? Paten değiştirdi ama zincirde yağladı ya da halatları yağladı. Ee, halatlaması ve genel bakım yapıldı. Bu da bu tarihte bakım yapıldı. Ee, parçaları burada, e, şeyler ise halatlar ise burada. Yani parça eğer birden fazla ise paten, o zaman her bir parçayı tek satırda buraya eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın yirmi beş dersek hemen en üstte bunları alacak. Şöyle diyelim, çıktık. Bak yirmi beşi hemen otomatik olarak üst tarafa aldı. Yani en son yapılan bakımı en üstte sistem otomatik alıyor. Şunları bunları, evet, kalsın. Hangi şeyin bu? Nilüfer iki. Şurada da gözüküyor arkadaşlar. İstersek şuradan da genel bilgilerinde de görebiliyoruz. Arama bulmayı bir daha gösteriyorum. Kontrol F ya da Perform Find. Ee, diyelim ki ne arıyoruz? Açıklamasında motor diye bir şey var mı?
Kaç oldu? İki tane asansörde motor diye bir şey yazıyor. Arıza var, tespit edildi. Motor koruma rölesi değişecek. Mesela bu motor. Evet, şuna bakalım. Bu hangisi Nilüfer altı, diğeri neymiş? Nilüfer Kardelen üç. Yani şurada Kardelen üç. Nilüfer altı, Nilüfer altı. Bakımına bakalım. Burada asansör var mı? Kapı motoru. Bakın burada da motor geçtiği için Kontrol F dediğimizde motor. Evet, bul dediğimizde buluyoruz. Evet, kapatıyoruz. Ee, Excel aktar dediğimizde onu gördük. Listeyi gördük. Resim ekleme kısmını gördük. Ee, her bir detayına insert picture diyoruz. Resimlerimizi ekleyebiliriz. İstediğimiz kadar ürünün ya da parçanın resmini arkadaşlar en son şey olarak en alta açıyor. Ee, şuradan şöyle bir özellik daha eklesek olur mu? En son eklenen en üste gelse. Kontrol V. Belki arkadaşlar şuraya bakım aşağı doğru diyelim ki yirmi tane bakım yapıldı. Aşağı doğru inmek, şuradan çekip uzatmak zor olabilir. O yüzden ee, şunu şöyle yapalım. Evet, şunu da scroll barını oluşturalım. Şuraya bir scroll bar oluşsun arkadaşlar. Şu resmi biraz daha daraltıp şunu da şöyle biraz daraltıp şuraya koyalım. Kontrol V. Evet. Nereye gitti bizim scroll'umuz? Heh, şurada bakımda. Evet, gördüğünüz gibi aşağı yukarı çekebiliriz. Peki. Teşekkür ederim. Kolay gelsin arkadaşlar. Sorularınız olursa